Arkadaşlar Barbie'm geldi, şimdi kargocuyu bekliyoruz. Bu iki kızla oynayacağız. Biz kızla. Cem geldi mi? Göster. Cem öldürdü beni.
Buralara durdu.
Geldi. Arkadaşlar geldi. Geldi. Geldi.
Teşekkür ederim.
Televizyon mu geldi?
Sağ olun.
Televizyon. Geldi arkadaşlar.
Televizyon geldi.
Ev Cemre kapıyı kapatın.
Yaşasın, yaşasın.
Bakın. Sessiz olun.
İçine girdim.
Ce- durun.
Ay ben gelmedim.
O ne?
İçine girdim.
Pıt pıt Barbie evi. Televizyon sanki. Al.
Baba.
Arkadaşlar gel.
Allah açtı.
Açıyoruz.
Açtı.
Bak anne.
Akıyla.
Ben açtım. Ben de.
Dur Eyfan yardım et. Bir saniye ben geliyorum. Bakın akıl zekası.
Tableti de götür. Oo.
Can makineyi bile unuttu, süpürgeyi bile unuttu, değil mi Can? Aha.
Akıl zekası bende bir şey var öyle. Öyle bir şey var biliyor musun Eyfan? Ha bunu yıkayayım mı?
Yırt.
Eyvallah.
Bu fatura faturaya çıkartın.
Git. Bu kaç katlı ya?
Kuş gibi.
Tamam bak gitti.
Kalkın gidiyor.
Eyfan çekil. Ha şu üst açıldı.
Şu küçüğümüze bak, bize, ufağımıza bak.
Çok şirin. Çok
Cem hoş açıyor. Açıyor.
Evet, doğum günü hediyemiz doğum günümüzde geldi, değil mi?
Eyfan tamam. Açtım. Evet. Çok güzel bir zamanlama.
Ben ilk oyuncağım doğum günümüzde geldi. Senin mi de bu kadar doğum günü ya? Oyuncak geldi. Oyuncak da.
Açtım. Eyfan bağırma ama.
Ama yatırmamız var.
Bunu kaldırıyorum, aç çıkartın onu. Kaldıramıyorum, çok ağır. Ben Can çekil oradan kaldırayım.
Birazcığını gördüm. Nerede?
Ne var mı?
Hayır mi?
Evet var yani.
Chelsea mi abi?
Oo. Chelsea yok.
Biri tutsun şunu.
Ama Chelsea'nin.
Çıkar çıkar. Kaç bebek var burada ya?
Dur. Cemre dur.
İki tane.
Bebek yok ki, vermiyor bebekli. Can çekil.
Yardım ediyor Can'a bak.
Ama ben de bebeklerle oynayacağım.
Oh, gitti. Şimdi salona taşıyoruz arkadaşlar.
Ama ben...
Bunu nasıl yapacağımızı gösteriyor. Bir de etiketleri falan var.
Evet, halısı var.
Ve bebeği, Barbie bebeğimizi açtık evimize.
Versene lütfen. Ben de istiyorum.
Tamam çocuklar, bu kadardı. Şimdi geri gönderiyoruz.
Anne şimdi bak bu kırılacak.
Armiş bak.
Candır.
Can.
Ya
Doha sen Can'la ilgilen.
Evet lütfen.
Yatak. Bu anne.
Dur yavaş anneciğim, çekme öyle.
Salıncak.
Evet Dudu bak aynısı. Ay çok güzel.
Ay bakayım. Ay çok güzelim. <laughs>
<laughs>
Dua.
Ay peki.
Anne baksın bir şey yapmıyor. Hayır.
Aşkım bunlar şey,
Biraz.
Bunlar bir şey değil.
gerçi bunun plastiği şey değildir hemen kırılır değil mi?
Bu bir şey.
Bunları nerede kuracağız anne? Senin direkt odanda mı kursaydık diyorum.
Ya bence buradan taşınıyor. Taşınıyor evet.
Kurduktan sonra taşırız da.
Dudu bıçakla açılıyor bunlar.
Ama bozman lazım taşımak için.
Yo.
Ben.
Dudu ah açamadım.
Allah!
Oturmaya gelmek ister misin?
Ay Bige!
Var mı? Var. Bak Dudu halısı falan.
Bakayım. Hmm.
Annem annem
Buna pil
Doğa bak.
şeker
takacağız.
Çok tatlı, çok güzel.
şeker şey.
Dudu. Dudu.
Şuna bak.
Tamam dur. Bekle. Dudu bak burada şeyler var arkadaşlar.
Dudu, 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 Dudu.
Ay şurada bir duş alsak.
Dudu nasılsın Dudu?
Burada çok çirkin şu an.
<laughs>
Ay ama pil takmalıyız. Pil var mı evde? Yoktur.
Ona öyle pil olmuyor galiba. Küçük şeylerden lazım. Saat pilleri var ya.
Ve
Ya. Sonuncu
yavaş
Bir dakika bunu
parça.
yavaş kırı, kırılmasın.
açmıyor.
Aa burada da bir tane daha parçası var. Bu ne?
Yatak. Yatak. Farklı yatakları.
Yatağını beğenmedim. Başlığı yok. Olmaz. Ben bunu yatamam.
Başlığı yok mu?
Artık üstüne çıkabilirsin.
Dudu, Dudu bak.
İzin veriliyor.
Bu çalışıyor bu arada.
Can girebilirsin içine.
Biliyorum ses çıkıyor. Sen içine gir. Ama televizyon.
Geçelim.
Şimdi şöyle geçelim.
Kapatalım.
Hadi gelin hep birlikte kuralım.
Buraya. Biraz kapatalım.
Bu taşınabilir mi acaba?
Taşınabilir.
Kaldırırız ya. O sağlam bir şey zaten.
Evet, orada da gösteriliyor, taşınabiliyor.
Ayrıca şeyini göster.
Taşınabiliyor.
Can ne yapıyorsun?
Oo, bir dakika. Ses geliyor mu?
Pizza!
Bakabilir Niye bağırıyorsun?
Что это?
Bir pizza!
Bir sessiz olun. Bir sessiz olun.
Aa pizzası da var.
Bak pizza.
Şundan ses geliyor mu bakacağım?
Gelmiyor. Evet biliyorum.
Anneciğim şeyi yok, pili yok.
Hayır.
Bu. Dudu burada nasıl yapacağımızı gösteriyor.
Tamam aç onu. Daha sen de bunları aç. Bunları aç.
Aa üç de.
Bak.
Aybige.
Aybige.
Sahte çimen. Dudu bak sahte çimen.
Bak ne yazıyor?
Evet.
Bak. Aybige bak ne yazıyor.
Can yapma. Hayır. Hayır.
Aybige bak ne yazıyor.
Doğa bizim oyuncağa benzemiyor mu? Ay bunu biraz
Ne bana
Evet ben dedim Dudu'nun
sallanırsa.
<laughs>
sallanacak. Dudu.
Ne bana dersin?
Ay ben bunu açmam.
Hayır, hayır.
İlk önce şunları keselim. Şu krem rengileri bana verin.
Krem rengi derken?
Şunlar var ya aşkım bak şunlar.
Durdur.
O buranın. Bu buraya olmuyor.
Evet.
Yani dünyanın
Ortalık savaş alanı.
Orada.
Evi yapmaya çalışıyoruz.
Bunu aç. Bunu aç. Bunu açacağım.
Can Bey, neyi açacağım?
Bunu açacağım. Yanlış kalktı.
Onu açamayacağım ben. Sen açacaksın.
Ben açacağım.
Evet, sen açacaksın. Ağzınla mı açıyorsun?
Göstereyim mi?
Dudu bak bu buranın ama kapı.
Bizim büyük çocuğumuz ev yapmaya çalışıyor. <laughs>
Çocukluğumu yaşayamadı.
Bu kapı olabilir mi?
Gidiyor.
Çıkartıyor musun onu?
Kardiyak.
O da kapı da e, o oranın kapısı değil anneciğim.
Çizgi. Bu kardiyak.
O şeyin kapısı. Bunu takmam lazım.
Kardiyak.
Dudu o ya
Takıyor musun, çıkartıyor musun?
Yok bunu çıkartıp bunu geçireceğim ilk önce. Anneciğim çekme.
Bu kardiyak.
Olmuyor mu öyle?
Yok olmuyor.
Anneciğim.
Anne ben de takmak istiyorum.
Anneciğim, mutlu musun?
Sen tak anneciğim.
Evet de takamıyorum.
Ben bir şey daha takmak istiyorum.
Tak anneciğim.
Sen yapma, Dudu yapar anneciğim.
Bütün eşyaları
Can ne yapıyorsun? Ben de takmak istiyorum.
Anne cam kırıyor.
Dur bir dakika dur.
Hayır hayır, o orada dizdi onlara, bırak oynasın.
Kalsın onu.
Anne ben de tak.
Tamam bak şimdi bunu takamazsın çünkü bunu ben de takamıyorum.
Zorlarsınız.
Bu kırılabilir bak dur.
Dur bekle.
Bu, bu bak bu riskli. Bak.
Cem onu.
Oldu.
Bura olmuyor.
Evet evet, onu çıkartalım, öyle takalım bence.
Dur bunu bir çıkartmamız lazım.
Dur bekle ben yap.
Anne bak çocuk odası.
Evet, getir bakayım.
Chelsea'nin odası.
Bu
Çocuk
Bu dört E.
kimin?
odası için oturma yeri.
Benim.
Beni de ver bana.
Benim.
Hepinizin.
Bunun numarası yok.
Oğlum bırak bırak bırak. Can bak takacağız
Bunu bana.
Ya bunu yok.
takacağız.
Bırak bırak. Kır, anne zorlarsan kırar. Yaramazımız bizim.
Bunda. Bu da.
Evet.
Ee, şöyle çevir.
Çocuk odası değil mi?
Ee, bu hayvan odası.
Hayvan odası mı?
Hayvan için.
Bence bu kapı bunun değil ama olsun.
Çiçek.
Kapıyı
Onun değil mi?
İki tane çiçek.
yaptık.
Aç bakalım yavaşça.
Mutfak.
Dıt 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 dıt.
Bak.
Evet.
O da oranın mıymış anneciğim?
Bak ay bir.
Burada iki tane
Dudu şu mavi kapı var ya.
Çok güzel bir sürü
çiçek var.
Şuranı. Ben
Durun bir
eşyalar var.
yapayım.
dakika durun bak sırasıyla gideyim şaşırmayalım.
Olmuyor, olmuyor.
Kedi köpek odası
Şimdi şu
Deneyelim.
bile var.
morları verin bana.
Altında bir şey yok ki. Onun burada bir şeyi var.
Kedi köpek odası şu.
Şu morları verin morları.
Mor. Dudu.
iki A bu.
Dudu.
Bu beş A.
Ay bir. Bu beş C.
O beş taktık. Bu da buraya.
Bak Dudu.
Ve evimiz bu aşamaya geldi.
Bir parça var burada.
Dur geliyoruz aşkım. Anneciğim onu da böyle çevirip takalım.
Evin yarısı oldu.
Bakın banyosu bizden, bizimkinden daha güzel.
Evet.
Ve bakın, ver anne kameraya bir şey göstereceğim. Bakın dur Efe kapat.
Burası anneciğim burası.
Bakın şurada şöyle bir tuş var, evet.
Burada tuş var ama daha çalışmıyor.
Ha pilleri de var.
Evet, burada da tuşlar var. Onlar da daha çalışmıyor ve buzdolabı açılıyor.
Anneciğim şuna bak bakayım.
Durun açabilsem keşke. Şöyle.
Açtım arkadan ama.
Bir de şurası açılıyor bakın. Fırın.
Ha, buradan açılıyormuş. Anneciğim taksana.
Şöyle.
Ama pili yok.
Pili yok galiba anne.
Burada da bakın. İçinde yuvarlak.
O kadar para verdik lan, insan içine iki tane pil koyardı.
Ne?
Adiler.
Evet. Ne? Evet biliyorum ki.
Geri gönderin bunu.
Neyse anne al.
Burası anneciğim ver bana.
Ama girmiyor.
Ver bana bir.
Öbürü olabilir mi?
Duha da yardım ediyor bize. Duhacığım, nasıl kurmak?
İyi ama zor. Evet çok zor.
Zor mu?
Öbür mavi nerede?
Öbürünü. Bunu yanlış yapmışım.
Öbür ma...
Olmuyor.
Cemal, sen ne yapıyorsun?
Dudu siz yanlış takmış. O mavi buraya gelecekti.
Hayır aşkım bak kağıda o şeffaf olan öne. Çekilin Can bir çekil aşkım şunu çevireyim.
Ve hala burada bir sürü parça var.
Can anneciğim çekil.
Bakın arkadaşlar kaydıran çok güzel. Hani Flyzone Türkiye'deki gibi.
Can babasının bahçesinde uzanmış sana.
Hmm.
Flyzone'daki gibi.
Evet.
Can çekil aşkım Can.
Aa, dolabı buldum. Bakın orası açılıyor mu ki?
Bu diğer, bu, bu diğer kapı mı?
Açılıyor.
Bu da aynısı ama.
Evet.
Ay bir çakmaya çalışın
E belki o
Can.
bakayım bu taraftan.
burayadır. Ya bir çıksana.
Deneyin bakayım.
Can burada bir tuş buldu.
İki dakika çıkar mısın sen? Özür dileyeceğim.
Ve son aşamaya gelmeye çalışıyoruz.
Ben anneme gidiyorum ben.
Yavaş git annene sen.
Olmuyor dur.
Anneme.
Hayır.
Tamam oraya takılıyor doğru.
Sen nereye gidiyorsun?
Hayır.
Annen geliyor yolda.
Ama girmiyor.
Bir dakika durun çünkü çok zorluyorsunuz dur.
Hepsini çok iyi itmemiz lazım.
Dur Aybiş dur dur.
Üçüncü kat.
Annem.
Aa, dördüncü kat var mı? Var. Bak bir, iki, üç katlı bu. Bu da üç katlı. Üçüncü kattayız, sonuncu kat.
Tamam. Yamuk mu oldu sanki?
Şimdi asansörü yapalım. Dur Can.
Oğlum bir dur.
En
Onu ben de arıyordum.
Can. Küçük yardımcı.
Ama bu nereye? Sorun da o.
Ne yapıyorsun?
Sorun o.
Ya ben ya of. Heh. Bu nereye?
Dudu.
Bunları ne yapacağım?
Onlar ne, kapı mı?
Onlar şey hani keşke içindeki Barbie'ler de dahil olsaymış.
Hayır asansör.
O engelli asansörü böyle şey.
Evet.
Engelli değil. Hem engelli hem normal Barbie için.
Bak burada var ya. Bekle.
Hayır asansörü koyma yeri yok.
Hayır, asansörü koyma yeri var da bu nasıl?
Olmaz. Ay.
Smari.
Can!
Barbie.
Bir şey yapmıyor. Oyun oynuyor. Dur şunu bir takalım.
Dur canım.
Duygu Hanım nasıl Barbie evi yapmak?
Bunu ben yapıyorum. Aa bu kapısı.
Güzel güzel ama en çok ben oynayacağım. İlk önce ben oynayacağım.
Evet bak bu böyle duruyor.
<laughs> Sen mi oynayacaksın çok?
Aa kılıf getirmişler. Bu da böyle oluyor. Bunu nereye takacağız işte sıkıntı orada. Yok. Böyle.
Çocuklar.
Ben sen de vuracağım.
Kilit var. Ama kilit kapanmıyor. Ne güzel.
Cana vur dedim öldürdü Can.
<laughs>
Dur dur dur. Bunun altı yok. Dur bekle kapatabiliyorum. Ulan bunun altı yok.
Sen ne yapıyorsun?
Ben buyum burayı.
Ha, bunun altı yok.
Yapıyor musun?
Fark ettim.
<laughs> Tamir mi ediyorsun?
Yapıyorum.
Yok.
Yani
Ev mi yapıyorsun?
ev yapıyorum ev.
Evet.
Bunu nereye koyacağız? Anne bu bakın.
Ablanın da yardım.
Evet.
Ve evimiz
Ne zaman geleceğim?
Tamam.
bitti.
Ha, tamam.
Ev benim
Tamam.
Evimizin son
oyunda.
Tamam.
hali.
Hey bak.
Aileler'e geldim ben.
Tekerlek gösteriyor ama.
Rüya ayrı gelmiş de onu oturduk.
Ya hayır o şey engelli
Oradayım.
Bu şekilde.
Tamam.
kadınları o elin o şunları en son koyacağız. Yok yok ben şunları
Yok şey evime gidecek,
Burası üst kat.
yok bu kaydırağı
gideceğim diyor.
Müzik odası herhalde.
koymayacağım ki Duha kaydırağı koyma.
Muayenesi olduğunu morarttı.
Şurası banyo.
Gözümler altı ondan sonra geçti koltuğa
Şey
Halı.
atmak.
tamam onu en son koyacağız ya onları.
Belki.
Halı halı.
Burası çocuk odası.
Onları en son diyorum Eyfal.
Tamam kızım hadi görüşürüz bay bay.
Gardırop.
Bay bay.
Burası oturma odası herhalde.
Şimdi masamız geliyor. Dıt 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 dıt.
Burası kedi köpek odası. Burası mutfak. Mutfak masamız.
Bunu nereye koyacağız? Burası değil.
Burası da asansörümüz.
Anne ben bu yemek masasını şuraya koymak istiyorum.
Koy istediğin gibi diz evine.
Doğa sandalyeleri verir misin?
Ve arkadaşlar, emeğe geçen başta duygumuz olmak.
Ben bir tek ben. <laughs>
<laughs>
Ben manevi sen maddi emeğimiz geç.
Abi şuraya.
Evet. Manevi ve maddi, maddi ne?
Duha kaydırağı ama burada. Koymayacağım onu.
Manevi ve ma, maddi manevi annemiz.
Maddi manevi emeğe geçen ben ve ailem.
Bunu koltuk
<laughs> Söyleyemedim.
Ha ben ma teşekkür ederim.
sanıyorduk ya. Değilmiş. Takma takma.
Şükranlarımı sunuyorum efendim. Size seviyorum.
Niye deneyeceğim?
<laughs> Oğlumuz Duha.
Oraya değil ki bak şuraya.
Teşekkür ederiz sana da.
Doğa Aylin teyzene bak.
Bir el salla.
Aa, olmuyor.
Bir buraya bak bari.
Hepiniz, hepiniz ayrı teyzene bakın.
Enfa, sana da teşekkür ederiz.
Açalım onu.
Hey.
Sana da teşekkür ederiz Cemre'cim.
Ama bunu en son koyacağız. Odama götürdüğümüzde.
Anne.
Canito, sana da teşekkür ederiz.
Şimdi açıyoruz onu. Hadi eşyaları açıyoruz.
Anne.
Doğum günü kızı.
Niye şunu koy, şunları koyuyoruz?
<clears throat> Doğum günü kızı.
Açacağım.
Doğum günü kızı.
Ben havuzu koyacağım.
Havlu
Açayım ben.
Gel buraya.
koymayacağım.
Tamam, sen de bunu aç.
Hayır, onu en son onu odamda o yapışkan bir şey değil mi yani?
Annem.
Efendim.
Gel.
Ay ya.
Memnun musun evinden?
Evet, çok memnunum. Teşekkür ederim.
Çok mu sevdin evini?
Nerede?
Evet, bakın.
Bu ne? Şemsiye.
Yok, o lamba. Lamba mı? Şuraya takılıyor.
Hmm.
Çiçek.
Evet, var bağırma.
Çocuklar çok mutlu.
Parti için.
Efendim anne.
Ama bu çiçek.
Duha, sen bana bakmadın hiç.
İyiyim anne, ailenlerdeyim.
Baktım.
Sen ne yapıyorsun?
Bu arada minik eşyalar var ya hani banyo için, mutfak için falan.
Ailenlerdeyim. Sen niye bugün beni hiç aramıyorsun?
Ama çiçek var burada.
Tamam.
Canito, Duha bana bakın.
Ben ailenin domatesi misafirim varmış.
Bakın, bunun bile parçasını buldum.
Hmm,
Çiçek.
Hmm, anladım. Bitti mi bayramlar?
o, o, o,
Çiçeği nereye koyacağım bilmiyorum.
Kızlar, çocuklar çok mutlu.
onu ben biliyorum da o parça sende
İyi, ne yapayım anne? Yok, bana
Biz de çok
herhalde, değil mi? Evet evet
gelmedi zaten.
mutluyuz.
sende.
Çocuklarımız mutlu olduğu için. Tabii ki de.
Yok, haberim yok. Daha gelmedi herhalde.
Benim şunun parçasını bulabilir mi? En sevdiğim şeyi açıyorum.
Ve videomuzu izleyen herkes beğensin.
Şu an verecek durum yok dedi. Nasıl biliyorsun?
Ya kaç paket yapmışsınız? Bir beyaz o kadar paket yapmışlar
Ve bizi takip etsin. Öpüyoruz
Bilmiyorum anne.
ki.
herkesi. Bye bye.
Ona sen aç.
Aa.
Anne.